Abi sesi bir kısa da bir tavsiye verebilir misin? Tırcı olmak isteyen arkadaşlara yeni bir tavsiye verebilir misin?
Olmasınlar.
<laughs> Olmasınlar mı? Neden abi? Peki sebeplerini bir tanesini söyle. Özet ve kısa. Net.
Uykusuzluğa dayanabilecek.
Uykusuzluk.
Evet. En büyük sıkıntı zaten bu işin bu.
En büyük sıkıntısı uykusuzluk diyorsun abi.
Evet.
Eyvallah abi, sağ olasın. Biz tekrardan tam trellere devam edelim. Şimdi çaylarımızı da aldık. Hakan abiyle beraber. Abi ne kadar sürer sence?
Onda ne var? Ne vardı onda? Efendim?
Ne kadar sürer sence?
Bilmiyorum. 15 dakika dediler. 2 gündür buradayız amına koyayım.
<laughs> Neyse en azından çay var abi. Çay veriyorlar.
Aynen.
<laughs> Çay candır.
Aynen.
Arkadan bir tane daha geliyor.
Jettir baba. Reis.
Daha çok işimiz var. Daha Hakan abiyle burada çok bekleyeceğiz. Bütün menteşeleri şu an ayarlıyorum. Sonunda bir kapak, iki kapak yaptık. Ustamız da yapıyor bu işi ya. Bu kapakları bu hale getiren forklifçilere ne demek istiyorsun? <laughs> Var mı bir diyeceğim bir şey? Söyleyeceksin de söyleyemiyorsun değil mi? <laughs> Ama siz anladınız diyorsun. Yine her yerini yamultmuşlar ya. Daha diğer kapaklar da var. Nasıl bir şey ya? İçinde kalmış. Bunlar daha yeni. Az önce taktık.